Sabah uyandım, hapşu, burnum akıyor hapşu, biraz da ateşim var, boğazım acıyor hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Hapşu! Sabah uyandım, hapşu, burnum akıyor hapşu, biraz da ateşim var, boğazım acıyor hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı, sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Hapşu!